Aracım Renault Scenic iki iki bin beş model katlanır ayna arızasından bahsetmek istiyorum. O ayna, aynamızı çıkardık. Ee, aynanın hemen kapağını söktükten sonra kapak presli, dikkatli sökmek lazım. Kırıldığı zaman tamamen kullanılamaz hale gelebilir. Kapağın altında kart var. Kart gerçi şurada duruyor. Şimdi burası tuttuğu için ben bıraktırmadım. Ee, bu temas pinleri. Şunlar da dişlileri. Yıpranan genellikle dişliler oluyor. Ama kapak iyi oturmadığı zaman da vıcırtıyla ses çıkarıyor ve dişlilerin yenmesine sebep oluyor. Dişlileri zaten bulamazsınız kolay kolay. Aynanın kendi de bayağı pahalı. Şöyle yapalım bir saniye. Kartı da göstermek istiyorum. Kartın üzerine bir parça karton koydum ki sabit dursun diye, içeride oynuyor çünkü biraz. Kapağı sağlamlaştırmam lazım. Vıcırtı vardı, düzgün çalışmıyordu. Sebebi buymuş. Kapak iyi oturmadığından yapıyormuş.